Eğer kendi ruhunu görebiliyorsan, yani kendi iç yapını görebiliyorsan, yani gördüğünü görebiliyorsan, duyduğunu hissedebiliyorsan, bu akıl almaz sarsıcı bir şey. Birisi duyuyor, birisi görüyor. Yani hiç açıklaması yok. Yani buna iman etmeyen bir varlık asla olamaz. Ya yani muazzam iman edildi. Hatta insanın bunu düşünmeye takati bile yetmez. Yani kısmen düşünebilir bir insan bunu. Ben onun için bunu sadece yazılı teorik yazdım, o kadar. Yani düşünmeye bile ta takati yetmez insan. Yani Allah korkusundan bayılacak hale gelir. Allah'ın haşmetinden bayılacak hale gelir. Muazzam bir delildir, yani. çok büyük bir delildir. Allah diyor ya size kendi içinizde, kendinizde de ayetler yarattık. İşte bu on. Hani kendini bilen Rabbini bilir diyorlar ya evet. tasavvufta, işte kasteden budur. Yani iç benini bilen, onu bildi mi bitti. Ama tabii hayvanlardan, bitkilerden, çiçeklerden de bakabilirsin ama bu hepsini bitiren bir şeydir.